Yani offside olmasa da faulle alakası yok hocam
Yani değil.
Yok abi böyle
Çok basit zaten.
yani. Yani
Çok basit.
faul olmaz ya.
bu tür pozisyonlar yani
Yok. Çok basit.
Bırakmış kendini.
Yani orada zaten
Hop güle güle. Yok abi.
futbol temaslı bir oyun
stoper
Ama offside var mı
yani.
zaten orada
yok mu tartışılır.
Yani
kullanacak son adam bir de.
Peki bu Trabzonspor'un golünü de verelim.
Offside olmasa da buna faul vermem.
Ekuban.
Evet.
verilmez yani hocam, aynen ya.
Doğru mu?
Bence de hocam.
Kesinlikle yani.
Vermem abi. Bu ne?
Kesinlikle.
Ha?
O zaman her dakika faul olacak. Kırmızı kart.
Başka?
Gole de bakalım. Arkadaşlar 13 değil mi? Evet. Buradan başlıyor Akın. Faul pozisyonunu değerlendirdik. 85. dakika. Bir koşu. Savunmadan bir ıska. Mert ortada kalıyor. Ekuban atıyor.
Burada ilk önce doğru savunmayı yapacak. Yani o kadar oyuncu çıkıyorsun. En büyük bence hata Başakşehir takımının savunması.
Bunu zaten demin konuştuk.
Bence de değil. Bu kadar
Pozisyonun başladığı anı konuştuk hocam. Golü konuşalım isterseniz.
çok basit bırakıyor zaten hocam kendini.
Savunma yerleşiminde de bir problem var galiba.
Birinci sınıf pas.
Ekuban tek başına koşuyor.
Atma.
4 kişi geri geliyor da.
Oyuncu atlamaya çalıştı ama pas yok. Kaleci yine burada bir kaldı tereddütte. Çünkü o dokunacak gibi oldu çünkü son hamle yapan oyuncu.
Yani ne olursa olsun hakem vermedi. Ama sizin son dakikalarda bu riski almanıza gerek duyulacak hocam bilmiyorum, bir ortam yok.
Evet.
Hangisi?
1-1 maç.
Yani 1-1.
Burada.
Maç 1-1. Burada 1-1.
Evet.
Sen o kadar niye çıkıyorsun ki ileri, arkada savunma güvenliğini nasıl
Ya bütün yani aynen.
O değil.
bırakıyorsun?
Çıkışı da hatalı. Çok şey çıkıyor. Yani kapatarak çıkmıyor.
Hem kaleci mi hocam?
Tabii. Yani.
Bak bu golde biraz daha senin dediğin gibi ilk gol biraz daha ama hocam.
Adama hareketi yaptır. Bak yanaşıyor. Bak şimdi devam et, devam et, devam et. Devam et bak. Şimdi burada dur. Şimdi burada şu anda forvet vuruş şansını kaybediyor.
Evet, ancak geçebilir.
Tek vuruş şansını kaybediyor. Kapalı. Şimdi geçmesi lazım. Ya adama hareketi yaptır. Yat topa. Hareketi yaptır adama, yap topa.
Burada geç kaldı hocam.
Yapmıyor. Hata yapıyor. Burada hata yapıyor kaleci.
Geç kaldı o da
Devam et. Yavaş yavaş git. Geçti. Treni alan gitti.
burada kaleci iyi.
Ki zor pozisyon ha, vuruş pozisyonu.
Tabii tabii.
Çok.
Yani o yorgunluktan o şeyle birlikte döndükten sonra bir de zayıf ayağı, ters ayağından vuruyor.
Evet. Evet.
Burada bence kaleciyi biraz da şey yanılttı hocam. Son adamı bekledi. Son adam topa yatarak müdahale yapınca hani alır diye düşününce geç kaldı. Şurada mesela geç kaldı.
Olsun ama yine de burada artık son şansını kullanacaksın abi.
Tabii tabii. Evet.
Hocam 1-1 85'te böyle bir kontra yiyorsun. Gerçi hücumda kaybedilen top var ama ne olursa olsun.
Ama savunma güvenliğini elden bırakmayacaksın. 1-1 maç.
Hasan Ali burada kendisini yere bırakmayıp bir faul yapsa golü engelleyecek.
Yani çok da basit bırakıyor. Yani biraz daha şeyi alması lazım burada ya. O riski alamazsın. Hücumda yakalanıyorsun.
Abicim büyük takımlarda oynayan topçular böyle faulleri gibi hep aldıkları için hep öyle zannediyorlar.
Ha.
Güzel hocam, doğru.
Onu Fener'de, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da veriyorlar da babalar böyle Başakşehir'de oynarsan filan vermezler Ankara Gücü'nde gençlerde hocam.
Doğru.
Fener, Beşiktaş, Galatasaray'da verir hakem.
Güzel nokta hocam.
Öbür tarafta vermez. Ya hocam bu işler böyledir.
Güzel, güzel nokta, güzel hocam.
He?
Güzel özetledin hocam.
Ya.
Doğru.
Ya.
Çünkü çok basit.
Evet abi başka?
Abdülkadir'in sakatlandığı pozisyon vardı hocam. Orayı geçtik, ona bir bakalım. Şu faul burada Abdülkadir Parmak devam edemiyor. Mehmet Topal da yerde kaldı ama bu pozisyonda
Çarpışmışlar ikisi de. Çıkartamadı ayağından topu.
çarpışma dışında bir şey var mı sizce?
Yok.
Yok abi.
Kontrolsüz ikisi de.
Kart gerekir mi?
Hayır. Hiç art niyet, mart niyet yok abi.
Tabii tabii hocam zaten kontrol yapamamış ki.
Çarpışıyorlar sonra.
Abdülkadir Parmak kontrolü yapamamış zaten.
İkisi de öyle. Tabii.
Ayağı birbirine dolaşmış.
Peki karşılaşma bitmeden çıkan olaylara da bakalım. Yedek kulübeleri bir anda karıştı. Evveliyatında Okan Hoca döndü, bir şeyler söyledi Trabzonspor yedek kulübesine. Ama işte bütün bu konuştuğumuz pozisyonlar,
Bunu ben yorumlayamam. Bunun için yarın Orhan Ayhan'ı çağırın, o yorumlasın.
Orhan abi çok güzel anlatır değil mi?
Çok iyi yorumlar bunu yani. Kim kime çaktı? Dalak, karaciğer, böbrek. <laughs> Bu onun işi. <laughs> Bizim işimiz değil. Orhan Ayhan'ın işi.
Orhan abiye de selamlarımızı gönderelim. Ama orada bir anda
Yalnız
o gerilimi orada kavgaya dönüştürdüler.
ben tabii biz de aynı buradan izledik ama hani Egemen'i yakından hani tanıyan birisi olarak çok karakterli, kişilikli, hiç öyle bir şey görmedim sinirli bu kadar onu.
Hocam bu maç kestirmeden söyleyeyim. Bu maç geçen sene şampiyonlukta ikisi de becerleştiler ya, onun finali oldu.
Evet.
O akıllar da geçen senenin şampiyonuyla olamayanın arasında bir hikaye.
Yani hoca değilse de mi hocam?
Yani gizli bir hırs mücadele vardı. O çıktı işin içinden burada.
Hani Trabzonspor'da hoca da değilse, hani oyuncu grubunun bazıları da değilse yine o şey devam ediyor.
Hocam. Tabii. Tabii.
Sonuçta geçen seneden kalmış bir şey var.
Akılda kalmış o.
Tabii. Yani rekabet
O gözüküyor. Bence.
doğru.
Murat Yaman orada kırmızı kart gördü ve Egemen Hoca kırmızı kart gördü. Murat Yaman Bey de Başakşehir Kulübü'nün idari menajeri, doğru mu arkadaşlar? İdari direktörü. Kırmızı görüyorlar. Aslında böyle başlıyor. Yani Okan Hoca dönüyor, o tarafı bir alkışladı Okan Hoca. Orada muhtemelen bir şey oldu. Onu mu alkışlıyordu? Mehmet, ardından oradan da muhtemelen bir tepki geldi Trabzonspor yedek kulübesinden.
Burada kulübeyi alkışlıyor galiba. Tabii biz buradan yani
Kulübeye dönük. Şu anda kulübeye dönük.
Ya bu olayların zaten buraya kadar gelmemesi lazımdı. Ama tabii ki bunların en büyük etkisi bence hocanın kaliteli maç yönetememesine çok büyük etkisi var.
Evet.
Ha Başakşehir takımı şunu zaten kabul ediyor. Hoca diyor ki baştan sonra, başkanı da aynı şekilde söylüyor. Trabzonspor takımı tebrik ediyoruz. Bizden daha iyi oynadılar, daha çok istediler. Onda bir sıkıntı yok ama hakemin de burada tabii ki çok büyük eksiklikleri var. Trabzonspor tarafına da aynı hocam.
Yalnız hakem de değil. Var burada. Esas oğlan var.
Evet.
Esas oğlan burada var.
Doğru. Biz sadece şey dedik hakem.
Az solist Bitigen.
Evet.
Az solist.
Evet. İkisi. Şimdi herkes
Hakem ikisini de vermiyor. Birinde çağırıyor, birinde çağırmıyor. Bak. O zaman kafada sakatlık var. Şeytan var.
art niyet o zaman düşünüyorsun hocam. Yani birine
Bak şeytan var kafada. Ya ikisini de çağırma, ya ikisini de çağır. Birini çağır, birini çağırmazsan olmuyor.
iki takımın da mücadelesi var. Yani kupa kazanmak istiyor. O hakem adaletli dağıtım yapacak. Onun için orada. VAR'daki bundan daha da önemli. Biz hep hakemi konuşuyorduk.
O Bitigen olur diyordum ama onun da olacak hali yok abi.
VAR doğru, daha doğru.
Babasını da tanırım da. Hani ben dedim babasından iyi gidecek ama yok. Çıkmadı abi. Babadan oğula çıktı.
Hocam bir taraftan da acaba hakemler arasında bir konuşma geçmiş mi? Hani hep bu söyleniyor. Ya belki VAR hakemi hocam pozisyonu gördün mü dedi. Gördüm oyna devam dedi. Diyorlar ve bir anda VAR hakemi işin içinden sıyrılıyor. Belki de günahını alıyoruz adamın diyorlar. Çünkü konuşmaları hiç duymadık. Ya bu adamlar aralarında ne konuşurlar?
O da var.
Abi bunlar aralarında konuşmayacaklar ki bunlara şunu şunu yapın diyorlar.
Ne yaparlar onu bilemiyoruz.
Şunu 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 yapın diyorlar. Onu yapmıyorlar. Zaten dikkat et. Onlara da maç vermiyorlar veya verilen maçı alıyorlar. Ya bizim zamanımızda var da yoktu abi.
Ne var hocam desene o zaman.
Yani bazı avantaj pozisyonları var. Mesela konuşurken şöyle derdim.